En pahalı şey 15 euro falan. Bir mango 13 euro. <laughs> Hostun evinden çıktım. Şimdi merdivenler çok güzel. Münih'i keşfedeceğim bir. Sonra da bakacağız. Arkadaş aslında şaka yapıyordum. Ben Münih'te değilim. Şeydeyim. İstanbul'da, Sultanahmet'teyim. Tarihi Sultanahmet köftecisi ne lan? Burada ne iş var oğlum? Değişik değişik işler. Şu an Münih'teyim. En pahalı şehirlerden biriymiş burası anladığım kadarıyla ve kıyafetlerin fiyatları böyle. Yani burası böyle sokağa koymuş. Bilmiyorum, belki ucuz bir yerdir yine ama böyle fiyatlar. En pahalı şey 15 euro falan. Hani Türk parasına kıyaslayınca bilmiyorum, yine pahalı oluyordur büyük ihtimalle ama genel manaya bakınca, alım gücüyle kıyaslayınca gayet iyi. Burası bizim İstiklal Caddesi gibi bir yere benziyor. İşte insanlar yürüyor, sokak satıcıları falan var, arada müzik yapanlar var. Etrafta da işte bak aynı İstanbul'daki gibi şey var, restorasyon var. Bak burada bir şey satan ablamız var ama ne satıyor? Kestane. 10 parçasını, 11 parçasını 4 euroya satıyordu az önce birisi. 11 parça kestane 4 euro. Okey. Bak bunun plakası falan <laughs> var. Bu ne lan? Aa, ilginç ilginç işler. Bu da çikolata gibi bir şey. Çikolatanın üstüne bir şeyler koyuyorlar çünkü çikolata gibi kokuyor. Çikolatayı görmedim ama orada da işte parçalar var, onları koyup satıyorlar büyük ihtimalle ama aşırı pahalı olduğu için deneyemiyoruz tabii ki. Gvilife Palatin. Ne lan bu? Güzel binaymış ama. Şimdi bir arkadaşla buluşmak için böyle bir AVM gibi bir yere girdim. Üşüdüğü için bir şeyler alacakmış. Ama bak şöyle bir şey 40 euro, 40 euro. Ya, bu marka belki çok pahalı bir şeydir, çok özel bir şeydir, onu da bilmiyorum ama aşırı pahalı. 40 euro ne lan şunun için? Bir mango 13 euro. <laughs> And also like everything is expensive. Normally banana is like 1 kilogram 1 euro. Here it's 100 gram 1 euro.
Yeah, but it's baby banana. It's totally <laughs>
So <laughs> oh, here? Oh, it's a 5 euro.
Oh, Yeah, it's weird.
This one. Rhabarber.
It's kind of a little modified it, no?
Yeah, maybe.
It seems like too much static.
Yeah, <laughs> Yeah.
Happiness is not a guy, it's a girl.
Yeah. <laughs> I can't tell.
She's really good. I feel like I have amazing balance.
Oh, it's mine.
Okay.
Thank you so much.
What's there?
Okay, thank you. Wow.
It's only to
Yeah. This is koronaya <laughs> karşı şeyler işte. Are they doctors and nurses?
<laughs> I don't know.
Because I have seen it in the like.
Amazing that this place is like very clean and quite beautiful.
Yeah. What are those? Like some people live here. Yeah. Wow. Çok fena <laughs> kar yağıyor. Arkadaşla <laughs> oturduk şimdi. Kendisi videoya çıkmayı pek sevmediği için kendimi çekiyorum. Şöyle pretzel aldık. Burada şey var, krem peynir var. Ve kartla mango kesiyor. <laughs> Mükemmel. Mükemmellik. Ve Münih'in ortasındayız. Böyle. At most they will kick us out.
I won't.
Ha?
<laughs> I won't go in, but I don't
Arabaya bakar mısınız?
like the you can see.
Az önce içerideki görevliye sordum. Polestar'mış arabanın adı ve Volvo'nun altında bir firma. Volvo da Çinlilere <laughs> satılmış. O da what did they say? Geely, Geely?
Geely, it's a Chinese company.
Aynen. Geely Çinli bir firma. Geely diye bir firma varmış. Ona satılmış Volvo'da. Bu da yani Geely firmasının altında oluyor bir nevi. Bak burada hem korona aşın var mı diye bakıyor McDonald's'ın içine almak için. Hem de sonra kimliğine bakıyor. Birazcık kafayı yemişlik gibi geldi ama neyse. Oh, we are in Greece.
2000 years ago.
Yeah. <laughs> Or like bir de Alman metrosunu göstereyim diye böyle bir aşağı indim. <laughs> Evet, mükemmel bir Alman metrosu görüyorsunuz. Yerde düşen insanlar, yerde yatan insanlar. Daha içeriye giremem büyük ihtimalle. Metroya girmek için gişeden falan geçmek gerekiyor. Geri çıkacağım. Nereden çıkacağız? Neyse şuradan çık.
Size burada ilginç bir şey göstermek istiyorum. Bakın açmayacağım şimdi, <laughs> ıslanmak istemiyorum tabii ki. Burada %50 falan yazıyor. Bu suyun yani nasıl anlatayım? Suyun debisi, yani su ne kadar fazla akacak bunu getiriyor. Buysa suyun sıcaklığını ayarlıyorsun. Yani buradan sıcaklığı ayarlıyorsun, buradan da gaz veriyorsun. Gayet iyi yani. İlk başta kafam karışmıştı. Nasıl kullanacağımı bilemedim ama alışınca gayet güzel geliyor. Şimdi bu şehre veda ediyorum. Bak burada gene güzel bir, yanlış söylemek istemiyorum ama <laughs> kilise mi katedral mi bir şey var işte. Şehir genel anlamda güzeldi, ben beğendim. Burası Almanya'nın en zengin şehriymiş anladığım kadarıyla. Zaten arabalar marabalar, yani bilmiyorum öbür şehirlerde belki yine aynıdır ama burası cidden en zengin yeriymiş. Tesla'lar falan da var. Ve tabii ki en pahalı şehri de <laughs> oluyor en zengin şehri olunca. Ve burada 20 tane eyalet varmış anladığım kadarıyla. Münih'te Bavaria eyaletine dahil. Böyle güzeldi, 2 gün falan kaldım. Şimdi başka bir yere doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şeye geldim. Bu işte beni önceki bırakan Türk abinin bıraktığı yere. Buradaki tırların hepsi frigolu, yani soğutuculu. Bunlar çünkü sebze taşıyor veya büyük ihtimal hepsi sebze taşıyor buradakilerin. Frigo ile başka şeyler de taşınıyor diye biliyorum ama sebze taşıdıkları için hafta sonu bunların yola çıkma izni var ama diğer tırlar cumartesi pazar yatmak zorunda. O yüzden buraya geldim. Burada tır kovalayacağım <laughs> şimdi, hadi bakalım. Şehir veya ülke değişmedim. Burası da Münih'in böyle arka sokakları gibi bir yer. Ama yine de şey yani. Hani kötüymüş gibi duruyor ama şurada Tesla var diyecektim. İsveç plakalı. <laughs> Sanırsam. Emin değilim. Yine kandırdım. Bu sefer de Myanmar'a geldim. Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Wegen dir. Ja, wirklich, egal wo wir.